Selamlar. Bugün Xiaomi'nin Mop Pro akıllı robot süpürgesinin incelemesini yapacağız. Bu robot süpürge hem paspas atabiliyor hem ekstra süpürge işini de yapıyor. Yani normalde kimisinde sadece süpürge özelliği oluyor, kimisinde mop süpürge oluyor. Bunu da biraz daha geliştirmişler bu işi. Çok ilginç geldi bana. Normalde bir tane şöyle bir içinde haznesiyle gelir. Bu hazne hem su haznesi içinde mevcut olur hem de süpürge. Xiaomi bu sefer bu haznesini farklı yapmış. Güzel geniş su haznesi var, üç yüz milim. İki adet hazne ile geliyor arkadaşlar. Ayrı ayrı tek tek detaylı olarak size göstermek istiyorum. Gerçekten ben çok beğendim. Çok güzel bir ürün. Kurulumunu size göstereceğim. Özelliklerinden bahsedeceğim. Ve ayrıca ben böyle bir temizlik örneklerinden göstereyim. Şimdi hani halının üzerine toz şekeri dökmeyi düşünmüyorum veya farklı bir şey dökmeyi düşünmüyorum. Mutfakta ne varsa onu temizleyecek. Burada halıda ne varsa onu temizleyecek. Detaylı olarak size göstereceğim. Biraz örneklerle göstermek istiyorum. Cep telefonu mobil uygulaması oldukça basit ve kolay. Wireless'tan bunu bağladığınız zaman daha siz evinize gelmeden güzel bir temizlik yapabiliyorsunuz. Sadece Xiaomi için değil. Örnek veriyorum. Mobil uygulamayı destekleyen süpürgelerinizde de bunları uygulayabiliyorsunuz. Anker, Xiaomi, iRobot birçoğunda var bunlar. Bu süpürgenin altı kilogram kadar bir ağırlığı var arkadaşlar. beş yüz milim yani sıfır nokta elli litre diyelim, sıfır nokta elli litre toz haznesi, sıfır nokta otuz yani üç yüz milimde su haznesi var. Paspas mop yapabiliyor. kırk desibel bir gürültüsü var. Tabi bu çocuğunuz bebeğiniz uyuyorsa daha sessiz modlarda da kullanabiliyorsunuz uygulama üzerinden. Bunları size tek tek göstermek istiyorum. Şimdi ürünü biraz detaylıca yakından inceleyelim. Kurulumuna geçelim ve tek tek tüm özelliklerinden size göstereyim. Şimdi kutu içerisinden neler çıkıyor? Tek tek ben size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ürünümüzün kendisi. Bir adet şöyle mop yaparken altlığımız. Bunu direkt şu şekilde göstereyim. Hiçbir şey yapmadan şöyle altına doğru, şöyle altına iteklediğiniz zaman direkt oturuyor. Bu şekilde çıkartıyorum. İki adet fırçası var. Tek fırça ile çalışıyor. Biri de yedek arkadaşlar fırçanın. Birini takacağız, biri yedekte duracak. Bu mop için ayrıca bir adet de yedek yine bu yüzeyden geliyor. Bu yüzeyin örnek veriyorum paspasınızı yaptınız. Şöyle çıkartıp yıkayıp sonra yeniden şöyle güzelce yerine takabilirsiniz. Şurayı şöyle oturtayım. Xiaomi çıtayı yükseltmiş bu sefer. Güzel olmuş. Direkt oturdu. Bu kısmı açtığımız zaman direkt haznesi var. Şimdi hazneden biraz detaylı olarak bahsetmek istiyorum. Bu su hazneli olan arkadaşlar, mop yapacağınız zaman şuradan açıp suyunu doldurabiliyorsunuz. Yalnız buradan açılmayacak. Arka kısımdan filtrenin olduğu taraftan tozunu dökebiliyorsunuz. üç yüz milim su haznesi var.
Önceki versiyonlarında sadece bu hazne gelirdi. Üzerinde çok az bir şey olabilirdi böyle. Ve bir de sadece bu şekilde bir haznesi var. Toz haznesi. Burada bunu açıp döküyorsunuz. Yine HEPA filtreli. Şöyle yerleştirelim. Hemen başlayalım. Tamam. Tek haznemizi koyalım. Ha bu arada atlamayalım arkadaşlar. Oldu da şu kısımda diyelim ki saçaklar takıldı işte. Kıl topladı, tüy topladı. Elinizle temizleyemiyorsunuz veya bu fırçanın etrafına da dönebiliyor. Sarabiliyor yani, toplayabiliyor fırça kendi etrafına. Bu aparatı çıkartıp tek tek temizleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Kutumuzun içinden çıkanlar bu şekilde. En son şundan bahsetmeyi unutmayayım. Bir önceki versiyonunda bu oldukça büyüktü. Şimdi çok küçük yapmışlar. Şık olmuş. Bu bizim şarj istasyonumuz. Ürünümüzü şarj etmek için bunu arkası sağlam bir duvara koyacağız arkadaşlar. Çünkü geri geri gelip şu şekilde itekleyebiliyor. Bu bizim için önemli. Çünkü arkadan bir dayanağının da olması gerekiyor. Geri kaymaması için, düşmemesi için buna dikkat edeceğiz. Ortalama üç saatte pili şarj oluyor ve iki saat temizlik yapıyor. iki saate yakın şarj süresi gidiyor. Oldu, şarjı bitmek üzere diyelim. Geri geliyor, şarjını tamamlayıp tekrar kaldığı yerden temizliğe devam ediyor. Akıllı bir robot süpürge. Tabii normal bir süpürgenin yerini hiçbir zaman almaz. Normalde evinizi iki günde bir süpürüyorsanız veya bir günde bir defa süpürüyorsanız bununla birlikte iki üç haftada bir dip köşeyi temizlersiniz. Bu akıllı robot süpürgeler tamamen yani normal bizim kullandığımız süpür ev süpürgelerinin yerine geçemez hiçbir zaman. Sadece etrafta gözümüzle görebileceğimiz toz, pislik gibi taneler varsa bunları topluyor. Daha temiz oluyor. Siz daha geç dip köşe temizliği yaparsınız. Oldukça yardımcı olacaktır size. Şimdi kurulumuna geçelim. Hemen bir başlayalım. Cihazımızı çalıştırdıktan sonra şimdi uygulamada yüklemesini yapacağız arkadaşlar.
Turning on.
Hemen şimdi eşleşmesi için iki tuşa aynı anda basılı tutuyorum.
Wi-Fi connection has been reset. Awaiting network connection.
Şimdi ev aletleri kısmından Pro dedim. Onaylıyorum. Bu kısımda şifreler geliyor. Wi-Fi ayarlarından cihaza bağlanmamızı istiyor. Hemen bağlanalım. Tabii cihazın bir şifresi olmadığı için otomatik olarak buradan buluyor. Bağlantıyı kurdu. Şimdi bakalım hemen.
Şimdi cihazı ağa bağlıyor. Çünkü biz uygulama üzerinden wireless'ımızı seçip şifresini girdik ve daha sonra cihazı seçtik wireless ayarlarından. Cihazımız Wi-Fi'ye bağlanacak ve bundan sonra biz evde olmasak da cihazımızı kontrol edebileceğiz. Haritası ile birlikte daha önceden taramasını yaptırdığımız odaların temizliğini yaptırabiliyoruz. Belirli alanlara sanal duvar örebiliriz. Yani şu kısmı sil, şu kısmı silme diyebiliyorsunuz. Gayet akıllı, mantıklı bir cihaz. Hani tavsiye edebilirim böyle bir şeyi. Aldığınızda işinizi görecektir. Hani şöyle siz eve gelmeden önce bir sabah temizliğini yaptırabilirsiniz ya da evden çıkarken. Bu makinenin güzel yanı, hani böyle akıllı robot süpürgelerin güzel yanı, birçok şey siz müdahale etmeden yapıyor. Odayı bırakıyorsunuz, başlıyor temizliğini, şarjı mı bitiyor? Şarjını olup geri geliyor, kaldığı yerden devam ediyor. Böyle bir şeyi tercih edebilirsiniz. Eşleşti ve şimdi ne alanda kullanacağız? Oturma odası diyelim. Tabi bunu istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Bu bir şart değil. Daha sonra isim vermemizi istiyor. Temizlik robotu Pro diyelim. Şu an tüm işlem tamam arkadaşlar. Cihazımız ağa katıldı. Buradan direkt modları belirleyebiliriz. Standart bir mod deyip süpürmeye başla diyebiliriz. Yani stand dediğim zaman
Returning to the dock to charge.
şarj istasyonunu arıyor ve direkt ona gitmek isteyecek.
Stop returning to dock to charge.
Normalde şu an masadan düşer mi diye deneyeceğiz. Tabii ki altındaki sensörlerle hiçbir şekilde düşmeyecek. Şöyle ufakça göstereyim size.
Clean up all is starting.
Gördüğünüz gibi sınırı algılıyor ve hemen geri çekiliyor. Evin haritasını çıkarttıktan sonra burada görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Odada nereleri sildiğini gösteriyor. Şöyle yakınlaştırayım size. Gördüğünüz gibi gayet akıcı bir şekilde işlemi yapıyor. Şu leke değil. Yani fayanstan dolayı ve şuradaki bilginiz olsun. Arkadaşlar şuraya çay, şeker ne varsa döktüm. Şimdi bakalım temizliğini izleyeceğiz. Her yere döktüm olabildiğince.
Mutfak masasının, dolapların, yatakların her şeyin altına girebildiği, yani yüksek bacaklı olan dolapların, masaların altına giriyor. Rahatlıkla temizliğini yapıyor. Şimdi iç kısmı komple alıyor arkadaşlar. Temizliyor. Birkaç parça kaldı şurada. Şöyle bakalım tekrar alacak mı? Üzerinden bir daha geçmek gerekiyor. Şöyle hemen bir deneyelim bakalım.
Dust compartment has been removed.
İçinden çıkanlar arkadaşlar. Halıdan çektiklerimiz ve mutfakta yere döktüğüm topladıkları şeker, kahve hepsi burada. Temizliğini gayet güzel yapıyor. Sizler neler düşünüyorsunuz bu ürünle ilgili arkadaşlar? Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.